Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili gençlik, TYT Fizik kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Basınç konusunda sıvı basıncının ikinci videosunda beraberiz. Sevgili gençlik, bu videomuzda basınç kuvvetinden bahsedeceğiz ve örnekler çözeceğiz ve dersimizi tamamlayacağız. Evet gençler, kanalımızın büyüyüp gelişebilmesi için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlar yapmanız bizim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve vakit kaybetmeden derse başlıyorum. Evet, durgun sıvıların basınç kuvvetinden bahsedeceğiz bu videomuzda demiştik. Durgun sıvıların basınç kuvveti derken önce basınç kuvvetinden bahsedelim. Basınç kuvveti neydi? Sevgili gençlik, basıncı oluşturan kuvvet ya da tüm yüzeye etki eden kuvvet idi. Ve aynı zamanda basınç için biz şunu demiştik. Basınç eşittir kuvvet bölü yüzeyin alanı. Dolayısıyla basınç kuvveti de basınç çarpı yüzeyin alanı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buraya baktığımızda bakın burada kabın dibinde S kesitli yüzeye etki eden basınç kuvvetini hesaplarken biz yine diyeceğiz ki P çarpı S diyeceğiz. Peki buradaki basınç neydi? Yani tam şu noktadaki basınç neydi? Bu noktadaki basınç da H çarpı D çarpı G olarak hesaplanıyor idi. O zaman benim karşıma ne çıktı bakın? Şurada yukarıdaki denklem karşıma çıktı. Basınç kuvvetinin formülü HDGS. Hadise diye ezberleyen arkadaşlarım var bunu. Evet, buradaki H işte basıncını bulduğum noktanın derinliğidir. S burada yüzey alanıdır. D zaten sıvının öz kütlesi olduğunu biliyorsunuz. G'nin de yer çekimi ivmesi olduğunu biliyorsunuz. Ve şunu da unutmuyorsunuz sevgili gençlik. Basınç kuvveti her zaman yüzeye dik etki eder. Örneğin şuraya etki eden basınç kuvveti, ona F üssü dersem buraya da dik bir şekilde etki eder. Yine buraya F üssü dersem buraya da yine dik bir şekilde etki eder. Bunu unutmuyorsunuz. Ve bakın yandaki şekle baktığımızda burada sıvı musluklar açıldığında dik bir şekilde çıkıyor. İşte bu bize neyi anlatıyor? Sıvının dik bir şekilde çıkması burada basıncın ve basınç kuvvetinin dik olduğunu anlatıyor. Yani şurada dik bir şekilde bir kuvvet var ki musluğu açtım, sıvı dik bir şekilde buradan dışarıya doğru fırlıyor gençler. Yine aynı şekilde şurada da basınç kuvvetinin ve basıncın dik olduğunu biz çok net bir şekilde söylüyoruz. Ve basınç kuvvetini hesaplarken tekrarlıyorum, H çarpı D çarpı G çarpı S'den hesaplıyoruz. Peki sevgili gençlik, birazcık bu formülle oynayacak olursak.
HDGS ne demek? Şimdi düzgün kaplarda biz dikkat edecek olursak taban alanıyla yüksekliği çarptığımızda H ile S'yi çarptığımızda neyi elde ediyoruz? Sıvının hacmini, daha doğrusu kabın hacmini elde ediyoruz. O zaman biz burada H çarpı S yerine V yazarsak, bakın birazcık formüllerle oynayalım. Burası V çarpı D çarpı G oldu. Sevgili gençlik, öz kütle ile hacmi çarpınca ben neyi elde ediyordum? Hemen düşünüyoruz. Cevabı söyler gibi karşı taraftan duyar gibiyim. Evet, burada V ile D'nin çarpımı bana kütleyi veriyor. Dolayısıyla F burada M çarpı G olmuş oldu. M çarpı G dediğimiz şey de burada ağırlık olmuş oldu. Ha bakın ben ta nereye ulaştım? Sıvının ağırlığına kadar ulaştım. O zaman düzgün bir kapta sıvının basınç kuvveti sıvının neyine eşit oldu? Ağırlığına eşit oldu. Bakın burada alttaki şekilde burada H yüksekliğinde sıvı olsun. Ve bu sıvının ağırlığı örneğin G kadar olsun. Ve aynı zamanda burada basınç kuvveti HDGS olsun. Ve biz bu kaptaki sıvıyı buraya aktaralım. Sevgili gençlik, bakın bu kabın taban alanı S kadarken bu kabın taban alanı 4S kadar. Buraya aktardığınızda burada sıvının yüksekliğinin H bölü 4 olduğunu görürsünüz. Evet, böylece bakın burada tekrardan biz basınç kuvvetini yazacak olursak o zaman ne olacaktır? H bölü 4 dG 4S olacaktır. Bu da ne demektir? Yine bu kısmın HDGS'ye eşit olduğunu, yani sıvının ağırlığına eşit olduğunu bize anlatıyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Eğer kabımız düzgünse sıvı basınç kuvveti tabanda sıvı ağırlığına eşittir. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Evet, gelelim bakın kabın yan yüzeylerine etki eden sıvı basınç kuvvetine. Şimdi yan yüzeylerde ve tabanda basınç kuvvetini nasıl yazacağız? Bakın şekilde basınç kuvvetinin dik bir şekilde gösterildiğini görüyorsunuz. Evet, F3'ten başlıyorum. F3'te hiçbir sorun yok. F3 taban zaten. Bu noktanın sen önce basıncını yazacaksın. Daha sonra yüzey alanıyla çarpacaksın. Evet, bu noktanın basıncını yazarken de derinliğini. Bakıyorum buranın derinliği 2H kadar. O zaman 2H çarpı dG diyorum. Çarpı yüzeyin alanı yani S3 diyorum. Geldim F1'e. Evet, yine gördüğünüz gibi yan yüzey. Yan yüzeyde basınç kuvvetini yazarken yüzeyin yüksekliğinin yarısını alıyorsunuz. Bu yüzeyin yüksekliğine baktığım zaman 2H kadar, yüksekliğinin yarısı ne oldu? H kadar. O zaman F1'i yazarken H çarpı D çarpı G diyorsun.
Bir de yüzeyin alanıyla çarpmayı unutmuyorsun. S1 ile çarpıyorsun. Gelelim F2'ye. F2'de de sevgili gençlik bakın şu yüzeyden bahsediyoruz. Bu yüzeyin yüksekliği 2H kadar. Ama ben ne yapacağım? Yüzeyin tam ortasından kuvveti gösterip o noktanın önce basıncını yazıp ondan sonra yüzeyin alanıyla çarpacağım. Yani F2 eşittir HDG dedik çarpı, çünkü bu noktanın yüksekliğine dikkat ederseniz H kadar. Çarpı ne dedik? Yüzeyin alanı dedik. Böylece basınç kuvvetlerini HDGS şeklinde yazdık sevgili gençler. Evet, tekrarlıyorum. Yan yüzeylerde basınç kuvvetini yazarken yan yüzeyin tam ortasından kuvveti gösterdikten sonra o noktanın evet yüksekliğini yani derinliğini yazıyorsun. Yani o noktanın basıncını yazıyorsun ve böylece buradan basıncı yazdıktan sonra yüzeyin alanıyla çarpıyorsun. Çünkü basınç kuvveti basınç ile yüzeyin alanının çarpımına eşittir. Başta da söylediğimiz gibi basınç HDG olduğu için ekstradan burada S ile yani yüzeyin alanıyla çarpmış oluyorsun. Devam edelim. Bakın gençlik, yorum sorularında sıvı basınç kuvveti ve sıvı ağırlığı ilişkisi bizim karşımıza çok çok fazla çıkıyor. Bakın ilk kaba baktığımızda ilk kapta kap düzgün bir kap. En başta da anlattığım gibi ve formülde de ispatladığım gibi tekrardan yazacak olursam H çarpı D çarpı G çarpı S'den. Bakın tekrar söylüyorum, H ile S'nin çarpımı bana hacmi veriyor. O zaman V çarpı D çarpı G oldu. V ile D'nin çarpımı bana kütleyi veriyor. O zaman burada M çarpı G yani gördüğünüz gibi sıvı ağırlığı karşıma çıkıyor. Yani düzgün kapların tabanındaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşittir. Bunu unutmuyorsunuz, çok önemli. Peki hocam bu kap düzgün değilse, şöyle kabın kenarları yanlara doğru açılmışsa, o zaman sevgili gençlik burada iki şey var. Birincisi yanların evet sıvıya uygulamış olduğu tepki kuvveti sıvıyı yukarıya doğru itiyormuş gibi düşünün. Yani sıvının ağırlığını küçültüyormuş gibi düşünün. Normalde sıvının ağırlığına eşitti ya, artık sıvının ağırlığını küçülttü. Bundan dolayı elde ettiğimiz basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük oldu. Ya da bakın ben size şöyle ispatlamaya çalışayım olayı. Örneğin dedik ya böyle bir kabımız var. İçerisinde sıvı dolu. Yüksekliği H kadar, tabanı S kadar. Sıvı basınç kuvvetini yazarken H, D, G, S diye yazıyoruz.
Formülü uyguluyoruz. Bakın bunun yine ağırlıkla ilişkisini yazarken ben aslında sıvı basınç kuvvetini yazarken şu kısmı almış oldum. Yani düzgün kısmı almış oldum. HDGS diye hesapladığım yer bu taradığım, kırmızıyla taradığım yer. Ama burada baktığımızda yanlarda da sıvı var. Yani ben kırmızıyla taradığım kısmın hesaplaması yanlardaki sıvıyı dahil etmediği için burada elde ettiğim sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük oluyor. Özetle kabın tabanı sevgili gençlik küçük, yukarıya doğru genişlemişse o zaman basınç kuvveti de küçük. Kimden küçük? Sıvının ağırlığından küçük. Şuraya baktığımızda evet yanlardaki tepki kuvveti bu sefer sıvıyı aşağı doğru itiyor. Ekstradan ağırlığı büyütüyormuş gibi düşünün. O zaman sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyük olacaktır. Çünkü burada bakın bu kapta basınç kuvvetini yazarken n'lerin bileşkesi N üssü diyelim artı G olarak yazacağız. Bundan dolayı F'nin G'den büyük olduğunu göreceğiz. Burada sevgili gençlik basınç kuvvetini yazarken n'lerin bileşkesi yukarıya doğru olduğu için o zaman G eksi N üssü şeklinde yazacağız. Böylece burada da G'nin F'ten büyük olduğunu görmüş olacağız. Evet, yorum sorularında karşımıza çıkacak. Tekrar söylüyorum, kap da tabandan küçük başlamışsa basınç kuvveti ağırlıktan küçük. Kap tabandan büyük başlayıp yukarıya doğru daralmışsa o zaman basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyüktür diyoruz. Ve artık örneklerimize başlıyoruz. Evet, ilk örneğimizde diyor ki düşey kesiti şekildeki olan kap 3H yüksekliğine kadar suyla doludur. Kabın 4S, S ve 2S kesit alanlı bölümlerine etki eden basınç kuvvetleri F1, F2, F3'tür diyor. Bunların arasındaki ilişki nedir diyor. Önce 4S kesitli alandan bahsedeceğiz. Bakın 4S kesitli alan şurası. Yan yüzey. Yan yüzeylerde dedik ya o yan yüzeyin tam ortasından kuvvet göstereceksin. Evet, ben de buradan gösterdim. Evet, F1'i gösterdim. İşte ben artık bu noktanın derinliğini alıp basıncını hesaplayacağım. Bu noktanın derinliği sevgili dostum baktığımda ne kadar olmuş oldu? 2H oldu. Ve şimdi artık formül hatırlatıyorum HDGS idi. Formülden yola çıkarak yoluma devam ediyorum. F1 eşittir 2 tane H çarpı D çarpı G çarpı 4S, yani yüzeyin alanıyla çarpmayı unutmuyorsun. Şu kısım sıvının basıncı, şu da yüzeyin alanı. Basınçla alanı çarptım, basınç kuvvetini elde ettim.
Geldim F2'ye sevgili dostum. F2 neresiydi? Kabın dibi, yani S kesitli yüzey alanı. Kabın dibini bulmak kolay. Dibinin yüksekliğini alacaksın. Yükseklik bakıyorum kaç H burada derinlik? 3H. Önce basıncı yaz. Ondan sonra yüzeyin alanıyla çarp. 3H dg dedik. Çarpı dedik yüzeyin alanı. Ne yaptık? Basınçla alanı çarptık. Geldik F3'e. F3 de sevgili dostum tam şurada. Yani 2S'nin olduğu yerde. 2S'nin sen tam ortasından kuvvet göstereceksin. Tam ortadan gösterdiğin için zaten buranın yüksekliği H kadar. Sen de ne yapacaksın? Yarısını alacaksın. O zaman yarısını alırken H bölü 2 demen lazım. DG çarpı 1 de 2S ile çarptın. Burası HDGS olarak karşıma çıktı. Şurası sevgili dostum sadece rakamları aldım. 12 oldu. Burası 3 oldu. Burası da 1 oldu. Karşılaştırma yaparken F1 büyüktür, F2 büyüktür, F3 olarak karşıma çıktı. Ve böylece ilk örneğimi de tamamlamış oldum. Devam ettim. Yine bakın başka bir örnek. Diyor ki bana soruda düşey kesitli şekildeki olan KL kaplarında eşit ağırlıklı aynı tür sıvılar vardır diyor. Burada G ağırlıklı sıvı varmış. Burada da G ağırlıklı sıvı varmış. Şimdi kapların taban alanları ile ilgili bir bilgiye sahip miyim? Hayır. Taban alanlarını bilmediğim için o zaman ben buradaki sıvı yükseklikleriyle ilgili net bir şey söyleyemem. O zaman sevgili dostum soruya cevap verirken sadece bildiğim bir şey var. Sıvıların ağırlıkları birbirine eşit. Ve bildiğim bir şey daha var. Demin öğrendik. Ne dedik? Kabımız bizim düzgünse sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit. Kabımız tabandan dar başlıyorsa yan yüzeyler yukarıya doğru ittiği için, ağırlığı azalttığı için burada sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük dedik. Bundan başka da bildiğimiz bir şey yok. Buna göre soruya cevap veriyoruz. K kabının tabanındaki sıvı basınç kuvveti L kabının tabanındaki sıvı basınç kuvvetinden fazladır. Doğru, burada ağırlığa eşit, burada ağırlıktan küçük. Birinci ifade kesinlikle doğru oldu. İkiye bakıyorum. K kabının tabanındaki sıvı basıncı L'nin tabanındaki sıvı basıncından fazladır diyor. Sıvı basıncını ben HDG denklemiyle hesaplıyordum. Evet, aynı tür sıvılar varmış. Evet, yer çekimisi aynı ama yükseklikleri biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O yüzden ikinci ifadeye kesin bir şey diyemem.
3'e baktım. L kabındaki sıvı basınç kuvveti sıvı ağırlığından küçüktür. Evet sevgili dostum, çok doğru. L kabındaki sıvı basınç kuvveti sıvının kendi ağırlığından küçük. Evet, gördüğünüz gibi tabandan küçük başlayınca sıvı ağırlığından da küçük olduğunu söylemiştik. Üçüncü ifade de burada doğru oldu. Sorunun cevabı da Denizli merkez oldu. Evet sevgili gençlik, bu örneği de böylece hatırlattıktan sonra geldik yine bakın çok klasik ama karşımıza çıkan çok soru tiplerinden bir tanesi. Düşey kesiti şekilde verilen yarı yüksekliğine kadar su dolu olan kap, tabandaki sıvı basıncı PS, basınç kuvveti FS, kabın zemine yaptığı basınç PK. Kabı ters çevir diyor, bunlar nasıl değişir diye soruyor. Sevgili gençlik, kabı ters çevirelim bakalım şöyle. Kabı ters çevirdiğimde tabii ki sıvı da ne olacak? Yine aşağı doğru dolacak. Ama sıvının yüksekliği, sıvıyı ben dar bir alana doldurduğum için, sıvıyı şu kısma doldurduğum için ilk durumuna göre sıvının yüksekliği birazcık daha fazla olacak. Yani sıvının derinliği önceden H kadarken şimdi sevgili dostum H'tan fazla oldu. H üssü dersem H üssü H'tan fazla oldu. O zaman peşin peşin yazdım. Sıvının basıncı arttı. Evet, şurada bir yanlışlık yapmışız. Şu kısım sevgili gençlik sıvının basıncı olacak. Yani PS olacak. Dolayısıyla PS burada arttı. Şimdi gelelim kabın yere yaptığı basınca. Kabın yere yaptığı basıncı soruyorsa katı cisim gibi düşüneceksin. Katı cisimlerde biz basıncı yazarken ağırlığı yüzeyin alanına bölüyorduk. Kabı ters çevirdiğimde toplam ağırlık değişti mi? Hayır. O zaman bu kısım sabit. Yüzeyin alanı küçüldüğü için kabın yere yaptığı basınç da artmış oldu. Katı cisim çünkü. PK dediğimiz kısım sevgili gençlik yine arttı. Gelelim nereye geldik? Basınç kuvvetine. Evet, işte basınç kuvveti içinde ne diyoruz? Kabın tabanı geniş, yanları aşağı doğru kuvvet uygulamış, ağırlığı artırmış. İlk etapta sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyük. Yana geldiğimde bu sefer de sevgili dostum şu kısımlar ne yapıyor? Sıvının ağırlığını küçültüyor, yukarıya doğru itiyor. Ağırlığından küçük olduğu için sıvının basınç kuvveti de G büyüktür F oldu, F küçüktür G oldu.
Evet, böylece sıvının basınç kuvveti de azalmış oldu sevgili dostum. Ve burada şu hatırlatmayı yapayım. Şu kısa ve pratik yolu söyleyeyim. Bakın üçgen şeklindeki kaplarda, dikkat edin, üçgen şeklindeki kaplarda kabı ters çevirdiğinizde basınç ve basınç kuvveti her zaman birbirinin tersi değişir. Bunu unutmayın. Sıvı basıncı ne olmuştu? Artmıştı. Basınç kuvveti ne oldu? Azaldı. O yüzden sorunun cevabı yine Denizli merkez oldu. Ve geldim bir başka örneğe. Diğer örneğimizde düşey kesiti şekildeki verilen KLM kaplarında eşit kütlede su vardır. Benden hem basınçları hem de basınç kuvvetleri arasındaki ilişkiyi istemiş. Önce basınç kuvvetlerinden başlayalım isterseniz. Eşit kütlede sıvı varsa hepsinin ağırlığı birbirine eşit. Evet, düzgün kap sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit. Düzgün kap sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit. Bakın burada tabandan küçük başlayıp yukarıya doğru bir genişleme var gördüğünüz gibi. Böyle kaplarda sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük idi. Dolayısıyla hemen şuraya yazıyorum. FK ile FL eşit. FM onlardan küçük geldi. Basınç kuvvetini böyle sıraladım. Gelelim sıvının basıncına. Sıvının basıncını hocam HDG'den hesaplayabilirsin. Evet, aynı cins sıvılar koyduk. Yer çekimi aynı. Dolayısıyla biz neye bakacağız? H'a bakacağız. Bakın burada S kesitli K kabında yükseklik 2H ise 2S kesitli L kabında yükseklik H kadar olacaktır. Evet, M kabına baktım. S kesitiyle başlamış, yukarıya doğru genişlemiş. S kesiti olsaydı 2H olacaktı. Yukarıya doğru genişlediği için 2H'tan az olacak yükseklik. Sadece 2S olsaydı sevgili gençlik yükseklik H olacaktı. Buranın yüksekliği de 2H ile H arasında bir şey olur. Mesela 1,5H gibi bir şey. O zaman sen yüksekliğe göre sıvının basıncını karşılaştırabilirsin. En çok yükseklik K'da var. K büyüktür. Ondan sonra diyeceksin ki M büyüktür. Ondan sonra L diyeceksin ve cevabı yapıştırıp hemen bir diğer soruya geçeceksin. Geldik yine bir diğer soruya sevgili gençlik. Şekildeki kaba bir bardak su eklenince yarı yüksekliğine kadar su ile doluyor. Evet, şurada bir bardak su varmış. Evet sevgili dostum, daha sonra ne yapıyormuşum? Kaba bir bardak daha su ekliyormuşum.
Evet, kaba bir bardak su daha eklersem sizce yükseklik iki katına çıkar mı? Hayır. Neden? Çünkü kap genişleyen bir kap olduğu için yükseklik burada artık H kadar olmaz. H'tan daha az olur. Yani şu kısımda artık yine bir bardak su olur ama artık oranın yüksekliği H olmaz. Yani özetle kap genişleyen bir kap olduğu için sıvı yüksekliği iki katına çıkmadı. O zaman soruya cevap verelim. Kap tabanındaki sıvı basıncı hangileri iki katına çıkar diyor. Sıvı basıncı iki katına çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Önceden HDG idi. İki katına çıkması için 2 HDG olması lazım. Yükseklik iki katına çıkmadığı için sıvı basıncı iki katına çıkmadı. Kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti. Evet sevgili gençlik, sıvı basınç kuvvetini HDGS'den hesaplayabilirsiniz. Burada taban sabit. İlk etapta HDGS'ydi. Örneğin ikinci durumda bakın sıvı yüksekliği şuraya kadar geldi. 1,5 falan diyelim ona biz. O zaman 1,5 HDGS oldu. Gördüğün gibi o da iki katına çıkmadı. Bu da gitti. Gelelim kabın yere yaptığı basınca. Sevgili gençlik, kabın yere yaptığı basıncı kabın ağırlığı bölü yüzey alanı, taban alanından bulacaksınız. Tabi şurada diyor ki kabın boş kütlesi önemsiz. O zaman biz neyi alacağız? Sıvının ağırlığını alacağız. Evet, bir bardak su vardı G kadarsa bir bardak daha ekleyince bir G daha oldu. Yani toplam ağırlık iki katına çıktı. Taban alanı sabit olduğu için basınç da ne oldu? İki katına çıktı. O yüzden üçüncüsü iki katına çıktı. Sorunun cevabı gördüğün gibi Balıkesir Bandırma, sen bu işi aldırma oldu. Evet sevgili dostum, geldim yine bir başka örneğe. Bu örnekte de diyor ki bana şekildeki kaplara özdeş bardaklarla birer bardak su dolduruluyor. Evet, yine kapların taban alanlarından haberimiz yok. Bize herhangi bir bilgi vermemiş. Bildiğim bir şey var, yine birer bardak su koymuşuz. O zaman şöyle rastgele buna G dedim, buna G dedim, buna da G dedim. O zaman ben bu tip sorularda ancak şunu yapabiliyorum. Sıvının basınç kuvvetiyle sıvının ağırlığını karşılaştırabiliyorum. Basınçla ilgili bir şey söyleyemiyorum çünkü taban alanını bilmiyorum. O zaman K kabı için yazıyorum. K kabında sıvının basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşittir. Neden hocam? Çünkü bu düzgün kap. Düzgün kaplarda eşittir demiştik. L kabına baktım. L tabandan büyük başlamış. Ve gördüğünüz gibi yukarıya doğru daralmış. Dedik ya, kabın yanlarının tepki kuvveti ağırlığı artırıyor.
O yüzden L kabında sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyük oluyor. M kabına baktığımda bu sefer de yanlar yukarıya doğru ittiği için, sıvının ağırlığını küçülttüğü için basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük geliyor. O zaman buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. M kabının tabanındaki sıvı basıncı en küçük olur diyor. Dostum, yüksekliği bilmediğim için basıncı bilemiyorum. Birinciyi attım. L kabının tabanındaki sıvı basınç kuvveti en büyük olur. Evet, gördüğünüz gibi L kabının tabanındaki basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyük olduğu için en büyük oldu. K kabının tabanındaki sıvı basınç kuvveti sıvı ağırlığına eşittir. Düzgün kaplarda her şey düzgün gidiyor. Düzgün kaplarda her şeyi kolaylıkla buluyoruz sevgili gençlik. O yüzden ağırlığa eşit, o da doğrudur. Yani sorunun cevabı Denizli şıkkıdır. Evet sevgili gençlik, sıvı basınç kuvveti sıvı ağırlığı ilişkisini bu şekilde sorularla da yorumlamış olduk. Sıvı basınç kuvvetini sıvı basıncı videosunun ikinci kısmında anlatmış olduk. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere sevgili gençlik. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın.